Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte İstanbul'a gidiyoruz.
Merhaba.
İstanbul'a geldik. Asya'nın su içmesini bekliyoruz.
Şak.
Nasıl hissediyorsun kendini?
Ee, garip gidiyoruz. Asya gitmemizi istiyor çünkü. Garip çünkü çünkü üç tane.
Çünkü <laughs>
Sen nasıl hissediyorsun?
ben nasıl hissediyorum biliyor musun? Ee, buraya her geldiğimde aslında eskiden eski bir arkadaşım oluyordu. Aklıma o geliyor şu an sürekli.
O odaklamıyor. Ha.
Dur dur benim oldun sen. Onun değil artık. O mu seni kucağında yatırdı? Tamam. Selam, biz şu an neredeyiz bilmiyorum ama Nişantaşı'na otuz kilometre uzağız ve Pendik'teymişiz.
Pendik. Pendik.
Biz burada tırnaklarımızı yaptırmıştık. Değil mi?
Hayır, burası orası değil.
<laughs> Olsun.
Orası Nef yirmi iki Ataköy.
Ha, orası Ataköy'müş.
Ha, Ataköy değil, Yeni Bosna. İsmi öyle.
Yeni Bosna'ymış. Neyse. Şimdi otostop çekeceğiz. Umarım biri alır ve bizi otuz kilometre götürür.
Kimse yok. Hala yok.
<laughs>
Otomatik kullandın mı?
Rana şimdi araba kullanacak.
Kullanmadın mı?
Yok. Hallederim ya.
Tamam, sıkıntı yok.
Neye basıyorum? Soldaki mi debriyaj? Debriyaj yok.
Debriyaj yok ki.
Debriyaj yok. Ne yapıyoruz?
Şu an Rana sürüyor.
Günaydın. Enerji.
Enerji.
Biz uyandık.
Yeni şapkam nasıl? Burası kedi parkıymış. Her yerde kediler var.
Ah!
Selam, biz şimdi Nişantaşı'ndan Beşiktaş'a geçiyoruz. Oradan da vapurla karşıya geçeceğiz ve Kadıköy'e gideceğiz.
Kadıköy. Çünkü bizim evimiz orası.
<laughs>
Nişantaşı bize göre değil.
Evet.
Burada sünepeler takılıyor. Biz sünepe değiliz.
Hava şu an İstanbul'da çok soğuk.
Eskişehir'le aynıymış.
Eskişehir'le hiçbir farkı yok.
Aynen, hiçbir farkı yok. Ben gelirken İstanbul'a gelmeden önce dedim ki arkadaşıma, sevgili canım arkadaşıma dedim ki arkadaşım bence Antalya'ya gidelim. Hani son zamanlar Antalya'da son kez denize gireriz, takılırız falan filan.
E hadi gidelim şu an.
Ya hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Biz vazgeçtik, şu an Antalya'ya gidiyoruz arkadaşlar. Antalya vloguna döndü.
<laughs> Özürlü arkadaşım yemek yiyor.
Otizmliyim.
Rana'nın ilkokul arkadaşıyla buluştuk. Şimdi birlikte, ha lise arkadaşıyla buluştuk.
Lise amına koyayım ne?
Şimdi birlikte onun evine gidiyoruz. Yani nereye gidiyorduk biz?
Avcılar.
Avcılara gidiyoruz. Günaydın, yeniden hoş geldiniz.
Boş vaktinde oturup dinleyebilir.
Bugün <laughs>
Bu filtre ne çok tatlı. Merhaba. Ben de vlog çekiyorum bakın.
her neyse Avcılar'dayım şu an. Dün arkadaşımıza gittik. Daha doğrusu Rana'nın arkadaşına gittik. Artık benim de arkadaşım. Ee, gider gitmez uyuduk ve şu an saat beş buçuk.
Yatağın üstündeydi her şeyini. O da küpelerini aldı.
O kadar yorulmuşuz ki daha yeni kalkabiliyoruz.
Ben hiçbir şey unutmadım. Yalan söylüyor ya, yataktan çıkmadı sabahtan beri. Ben saat kaçta geldim? Üçte geldim eve.
O kadar yorulmuşuz işte.
Hala yataktaydı.
Şimdi de e, arkadaşımız bizim e, Iraklı ve biz de Irak yemeği yemeye gidiyoruz. Bize Irak yemeği yedirecek. Pilav yemeye gelmişiz. Tavuk pilav burada da vardı. Menü Arapça değil mi?
Evet.
Böyle bir şey geldi. Bunun adı neydi?
Yemek.
Kepse.
Ne?
Kepse adı.
Keps.
Kepse, kepse.
Ne kaju var.
Bu çekeyim ya. Ama yanlış geldi sana da.
İçinde kaju varmış. Şimdi tadına bakacağım.
Pişmiş kaju.
Yemeğimiz yanlış gelmiş.
Ama olsun hepsi.
<laughs> Tekrar bekliyoruz yemeğimizin gelmesini. Böyle bir ekmek var.
Lavaş.
Lavaş. Ama lavaştan daha güzel.
Leziz. Evet.
Her şey elle yeniyormuş. Yemeğimiz geldi. Öncekinden pek bir farkı yok. Tadı güzel. Bunlar pilav. Bu ikisi ayrı pilavlarmış. Üzerinde kaju var pilavın. Bu da tavuk.
Pişmiş kaju.
Topladın mı?
Topladım.
Aldın eline.
Aldım.
Eline böyle koyuyorsun.
Koydum. Doğru mu?
Sonra evet ağzına koyunca böyle ittiriyor.
Aa.
Aferin sana, <laughs> tamam.
<laughs>
Anladın mı?
Aa, harika.
Tavuğu da atıyorsun önce. Tavuğu üstüne atıyorsun.
Hmm.
Evet.
Böyle.
Şöyle yaptım. Böyle yedim.
Şimdi yemekten çıktık. Yemeğe puanım onda yedi sanırım. Yani tavuk aşırı güzeldi. Normalde hiç böyle bir tavuk yememiştim.
Dünyanın en güzel yemeksiydi.
<clears throat> Pilavın içine kaju koyma fikri mükemmel bir fikirdi.
Kajuyu kanka pişiriyorlar önce.
Çok güzeldi.
Tavada pişiriyorlar.
Bayıldım.
Bir de her pilavın içine karanfil koyuyorlar.
Onun dışında
Az önce karanfil yedim. Çok garipti tadı. Ben iyice Rus aksanına döndüm. Konuşamıyorum Türkçe. Ne oldu?
pilav çok güzeldi ama biraz kuru geldi bana. O yüzden puan kırdım.
Aynen.
Bir de çok yoğundu, baharatlıydı.
Çok. Hayır ya onun ben ben bu videoda ben de yok muyum? Bu videonun konusunda ben de varım zaten Tantuni. Konuşma yapmak.
<laughs> Bakırköy neredeydi?
Öyle işte.
<laughs>
Bakırköy ruh ve sinir hastalıkları gitmek ben yapacak. Ben de vlog çekiyorum. Kediyle kavga.
Marmara Park'tayız. iPhone on beş Plus'lara bakmaya geldik. Alabilecek miyiz?
Ah.
Elimizde iPhone on dört Pro Max var.
Nerede ben? Ben de bakacağım. Hiçbir fark yok ki oğlum.
Sadece burada bak.
Kamerası biraz daha büyük o kadar.
Bak.
Ha aynen, şunda bir tane daha bir şey var değil mi?
Tamam, tamam mı? Bu böyle. Bir de bu şarj var.
Hiçbir farkı yok.
Farklarına bakıyoruz.
Hiçbir farkı yok ki ama. <laughs> Bunun kamerası daha büyük biraz. O kadar yani.
Hayır, kamerası aynı.
Bebeğim onun kamerası biraz daha büyük.
Starbucks'a geldik, kahve içiyoruz. Karamel macchiato aldım ama çok şekersiz bence. Üstüne şeker attım, hala şekersiz. Üstüne. Bir de barista çok tatlı. Şu anda Taksim'deyiz.
Evet.
Taksim'i geziyoruz. Rana'nın arkadaşıyla buluşacağız. Ondan sonra benim arkadaşımla buluşacağız.
Aynen.
<laughs>
<laughs>
Taksim'i göstereyim biraz. Ben Taksim'den çok korkuyorum bu arada.
Aynen.
Çünkü sürekli birileri çarpıyor.
En son geldiğimizde, aynen. En son geldiğimizde yoldan geçen herkes laf atıyordu. Böyle çok garip bir ortam vardı ve kıştı. Çok garipti.
Korktuk yani.
Aynen ama bugün öyle bir şey yok ya. Bugün bayağı sakin yani. Kimse kimse muhatap bile olmadı bizde. Sağ olsunlar, çok garip gözüküyoruz yani.
<laughs> Günaydın. Şu an Beylikdüzü'ndeyiz. Burada ne yaptığımız hakkında en ufak bir fikrimiz yok. Ee, bir arkadaşım gelecek, onu bekliyoruz.
Merhaba.
Bir saat sonra falan işten çıkacak.
Bu kadar.
Bu kadar. Akşam da Klein diye bir yer var. Oraya gideceğiz sanırım.
Aynen. Bu ne, yeniyor mu?
Bismillah. Kanka yeme onu. Günaydın. Şu an saat bir ve bugün Eskişehir'e dönüyoruz. Önce yemek yiyeceğiz, sonra Eskişehir.